Ee, merhaba arkadaşlar. Aslında ben programa çıkmadan önce e, defalarca hayali bir cemaatin karşısında konuştum. Ne anlatırım diye düşündüm. Ama burada değerli konuşmacıları dinledikten sonra e, birazcık olsun insicamım değişecek. Beni bir savaşçı olarak tanıttı Ali abi. Dönüp geçmişime bakıyorum. Ben ortaokuldan sonra eğitime devam etmedim. Belki maddi imkanları zorlayarak edebilirdim. Ama itiraf edeyim, eğitime devam etmeme nedenim şu oldu. Başka kitaplarla tanıştım. Bahçemizdeki kümesten bozma gecekonduda on dört on beş yaşlarında ilk olarak Pavel Korçagin'i okudum. Çeliğe Su Verildi kitabını. Ve hayatımda artık neyin yanlış olduğunu anladım. Savaşçı demiştiniz ya. O güne kadar e, bir şövalye ruhuyla savaşçı olmam gerektiğini zannediyordum. Hata yaptığımı bana oradaki karakter Pavel Korçagin öğretti. Çünkü şövalyeler prenslerin ya da kralların askerleridir. Ama onlar köylü çocuklarıdır. Prensler ve krallar için hiçbir savaşın adil ve etik olmadığını öğrendim. Eğer savaşacaksak kendi davamız için, köylülerin davası için savaşmak gerektiğini öğrendim. Sonra başka kitaplar hayatıma girdi. Hatırlıyorum on beş yaşımda Friedrich Engels'in e, Anti-Dühring kitabını zorlana zorlana okuduğum o günleri. Ve o günlerden bugünlere geldik. Şimdi ne yapıyorum? E, yaptığım işi zaten siz sokaklarda görüyorsunuz, tanık oluyorsunuz. Kimi zaman iki tekerlekli çekçek araçları, kimi zaman da son zamanlarda yaygınlaşan elektrikli motorlu araçlarla biz çöplerden geri dönüştürülebilir atıkları topluyoruz. Görünen yüzü bu. Ama görünmeyen bir yüzü daha var. Örneğin şöyle başlayayım. Çöp bir, sadece çöp bir iş alanı değil, aynı zamanda bir yaşam alanı. Kastım şudur. Biz, ben mesela şu anda elli kişiyle bir arada bir depoda kalıyorum. O çöpleri topladığımızda biz depolarımızda ayrıştırırız. O depolarda kira, elektrik, su faturası ödemeden yaşarız. Ki yoktur zaten ulaşımımız. Ama aynı zamanda da yaşam alanı derken kastım şu. Üzerimdeki elbiselerin tamamı çöpten, şu tişört hariç. Geçen yıl e, Arjantin'de toplanan Uluslararası Atık Toplayıcıları Birliği Kongresi'ne Türkiye'den davetliydim.
Ve ilk defa yurt dışına çıktım ve çok yurt dışına çıkma hevesim yok ama en anlamlı ülkeye gittim. Perşembe gününe denk geldi ve Plaza de Mayo annelerinin eylemine katılma şansını buldum. Ve bu tişört uğurludur. Ne zaman dövüşmek zorunda kalırsak, ne zaman depolarımıza müdahale olursa, ne zaman eyleme gitmemiz gerekiyorsa bu tişörtle gidiyorum. Tişörtün üzerinde Plaza de Mayo annelerinin sloganı var. La mucho uno, la mucho como uno madre, yani Türkçesi bir anne gibi savaş. Ve bana hep bunu hatırlatır. Bir anne gibi savaşmak gerektiğini hatırlatıyor. Bizim bir başarı hikayemiz yok ya da en azından burada anlatılanlar gibi bir başarı hikayemiz yok. Diğer taraftan da gene sihirli sözcükler olmadığını da biliyorum. Yani kimseye geçecek sihirli sözcükler olmadığını da biliyorum. Cicero diyordu ya, gök kubbenin altında söylenmedik tek bir söz kalmadı. Nasıl büyük bir kibirle Roma İmparatorluğu'nun bütün dünyadaki hakimiyetini görerek ve bir daha hiçbir şeyin değişmeyeceğini zannederek, hatta Virgilius bir adım daha ileri giderek Latince'nin gramerini kurarken future, yani gelecek ekini e, gramere koymuyor. Çünkü gelecek yok. Roma artık dünyanın sonu. Evet, gök kubbenin altında söylenmedik tek bir söz kalmadı. Ama bir köle ayaklanmacısı Cicero'ya şöyle cevap verir. Henüz gök kubbenin altında söylenmedik tek bir söz kalmadı ama henüz asıl sözü söylemesi gerekenler söylemedi. Bir başarı hikayemiz yok ama asıl söylemesi, bu sözleri asıl söylemesi gerekenler biziz. Biz söylediğimiz zaman dünya değişecek, bunu biliyorum. Ve e, gelelim başka bir boyuta. Tüketim, tüketim, tüketim diyor Ali abi. Şimdi bir geri dönüşüm teranesidir, tutturdular gidiyorlar. Yeşil ekonomi. Çok kısa sürede patladı zaten bu yeşil ekonomi hikayesi de. Ama her şeyin temelinde bir sürdürülebilirlik hikayesi var. Şimdi sürdürülebilirlik bir iyimserlik gerektirir geleceğe dair. Yeni nadir elementler, işte sonsuz kaynaklar, yani güneş enerjisi, yani rüzgar, yani su. Sonra fark ettiler ki bunların maliyeti aslında fosil yakıtlardan çok daha yüksek ve doğayı çok daha kirletiyor. Çabuk patladı bu hikaye. Ama bir iyimserlik havası yaratmak zorundalar geleceğe dair. Çünkü asıl sorgulanması gereken şeyin önünü bu perde kapatıyor, iyimserlik. Neyi sürdürmeye devam ediyoruz? Tüketim meselesini bir de buradan düşünelim. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki her şey rekabet üzerine kurulu. Rekabet hız gerektirir. Hızsa hafif olmayı. Yani hafif olabilmek için her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Yaşlı mı? Huzur evine at. Çocuk mu? Kreş. Engelli mi? At kurtul. Hatta sevdiğin kadına at kurtul. Ancak böyle hafif olabilirsin. Ve sonra aklıma şu geliyor. Son dönemlerde artan genç intiharlar.
Ve sonra metroda şu yazıyı görüyorum. Sarı çizginin ilerisine geçmek tehlikeli ve yasaktır. Peki sarı çizginin arkası tehlikeli ve yasak değil mi? Nasıl bu kadar yalnızlaştık? Nasıl her sevdiğimizden kurtulabilecek kadar manyaklaştık bu tüketim arzusu yüzünden? Bunun hayattaki tezahürü, pratik hayattaki tezahürüne bakıyorum. Ee, biz niye çöp topluyoruz? Aslında biz ambalaj atığı topluyoruz. En çok çıkan şey ambalaj atığı. Ve bazen kendime soruyorum, bu ambalajların çöpte ne iş var? Kimi kromdan, kimi alüminyumdan, kimi petten, plastikten. Yani her şey e, ister istemez şunu soruyorsun. Örneğin bir beş yüz milimlik bir su içiyorsunuz. İçindeki sunun maliyetinden yüksek bir ambalaj var. Neyi satın alıyoruz? Suyu mu, ambalajı mı? Ya da işte birçok üründe ambalaj maliyetleri e, içindeki ürünün maliyetlerinin çok üstüne çıkmış durumda. Bir kere de şuradan soralım o zaman. Biz bir imaj mı satın alıyoruz yoksa ihtiyacımız olan şey mi? Bu soruyu sorduğumuz zaman aslında bu sürdürülebilirlik hilesinin ve sahtekarlığın önüne de geçebiliriz. Bu kadar üretmeye gerek yok. Bu kadar çok ambalajda çeşitlilik ve imaj e, pazarlamaya da gerek yok. Sürekli arzuları kışkırtmaya gerek yok. O zaman bu kadar çok üretmeyeceğiz ve o zaman işte gerçekten doğanın e, korunabilmesini, dünyanın korunabilmesini sağlayacağız. Ama buna izin vermiyorlar. Yani gene aklıma başka bir e, Romalı düşünür geliyor, Horatius. Ve dillere pelesenk olan bir sloganı, mottoyu ortaya atmış. Bugün bile kullanılıyor. Anı yaşa, carpe diem. Dostlar, hangi anı yaşıyoruz? Yani bir bunu kendimize sorduk mu? Anı yaşamak ne demektir? Gelecek yok, geçmiş yok ve bu anı yaşa. Aslında Horatius şunu kastediyor. Başka bir sözüyle tamamlayayım. Diyor ki, ben haz için domuz ahırında bile yaşamayı isterim. Yani domuz ahırında bile yaşamayı kabul ederim. Hazcılık böyle bir şey. Ve sürekli arzuların kışkırtılmasını ister. Bu mottoyla beraber işte öne çıkan üç kavram daha gündelik hayatımızda çok yerleşti. Deneyim. Herkesten bir deneyim duyar oldum. İşte sosyal medyada bir yerde bir şey yiyor, içiyor, paylaşıyor. Neyi deniyorsun? Sen oraya ait değilsin ki. Sadece bir an. Sonra başka bir şey. Yolda olmak güzeldir. Yahu neyin yolundasın? Bir kere e, rotası olmayan bir gemiye hangi rüzgar yardım etsin? Yolda olmak nasıl güzel olabilir ki? Bir hedefin varsa yolda olmak güzeldir. Yani bir geleceğin varsa yolda olmak güzeldir. Güzeldir. Ee, tabii bu da beraberinde bu kadar arzularla kışkırtılan bir insan, bir topluluk, işte bugünkü dünyayı, e, bugünkü dünyayı mahveden bir şeye dönüştü. Toplama dönüştü, bir Prozac toplumuna dönüştük. Bilirim sözlerimin çok bir karşılığı yok sizin için ama benim için bir anlamı var.
Yani demiştim ya, Pavel Korchagin karakterini okuduğumda Çeliğe Su Verildi de çok heyecanlanmıştım ve hayatın anlamını bulduğumu zannetmiştim. Onun kadar güçlü olabileceğimi düşünüyordum. Pavel Korchagin şanslıydı arkadaşlar çünkü yirmi yaşında gözlerini yumdu, hayata veda etti. Ben elli üç yaşındayım. elli üç yıl yaşamak çok zor. Ama hala çıkardığım şeyler var, sonuçlar var. Bunca sınanmadan sonra. Şunu söyleyebilirim. Birincisi, asla boyalı kuş olmayacağım. Kastım şudur. Kaczynski'nin Boyalı Kuş romanını hatırlarsınız. Polonya'da çocuklar kendilerince oyun oynamak için işte yakaladıkları bir kargayı, kargayı maviye boyarlar. Sonra da sürünün içine salarlar. Karga sürüsü o boyalı kuşu gördüğünde başka bir kuş türü olduğunu zannedip onu parçalarlar. Böyle bir oyun oynarlarmış. Ben kendi sınıfıma aitim ve bunun dışında hiçbir yerde olmayacağım. Birincisi bunu biliyorum. İkincisi, umarım birilerinin kurtardığı deniz yıldızı da olmam. Çünkü kendi yoldaşlarımın arasında ölmek istiyorum. Onların kaderi neyse benim de kaderim aynı olmalı. Yani birisi lütfen bize iyilik yapmasın. Hayattan çıkardığım deneyim en azından şu. Yarın ne olacağını bilmiyorum. Ne yapabileceğimi de bilmiyorum ama ne yapmamam gerektiğini biliyorum. Ve belki biraz daha ne yapmamam gerektiğinin bilgisiyle sınanmaya devam edeceğim. Ee, biz atık topluyoruz demiştim. Atığı kim üretir? Orta üst sınıflar. Dolayısıyla biz o mahallelerde olmak zorundayız. Çünkü oradan değerli atık çıkıyor. Ve bu da büyük problemlere yol açıyor. Yani o mahalle sakinleri tarafından sık sık şikayet ediliyoruz. Şikayet edildiğimizde bu şikayetlerin sonucu olarak kimi zaman belediye, kimi zaman valilik, emniyet bize gerek yaşam alanlarımızda, depolarda, gerekse sokaklarda müdahale ediyor. Haksız değiller. Yani çöplerinizi dağıttığımız doğrudur. Neticede çöpe bir aidiyet hissedemeyiz. Siz de edemiyorsunuz ve başınızdan <laughs> savup atıyorsunuz. Biz nasıl edelim? Ama biz bu bir iş olsa hakkını verebilirdik. Daha düzenli çalışabilirdik. Biz işimizin hakkını verdik. Ama işimiz bizim hakkımızı vermiyor ki. Yani problem burada başlıyor aslında. Belirli düzenlemelerle eminim ki biz de e, işimiz bizim hakkımızı verirse biz de işimizin hakkını daha iyi verebiliriz. Ve bu şikayetlerde bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Yaşadığınız semtleri şeye benzetin, tarlalarınıza benzetin, buğday tarlalarını. Eğer bizi oradan kovarsanız, biz o buğday tarlalarındaki serçeleriz. üç beş buğday için bizi kovarsanız orayı böcekler basacak, emin olun. Çünkü Bugün bizim yaşadığımız mekruh binalarda ister emniyet araştırma yapsın, ister basit bir, amprik bir e, bakış açısıyla bile siz değerlendirin. Biz olmazsak orada gayrimeşru var. Uyuşturucu var, fuhuş var. Biz varız, tercih yapın. Her gün İstanbul'dan on beş bin ton çöp çıkıyor ve belediyenin rakamı bu. Bu çöp e, İstanbul'un başına büyük bir belayken biz daha bu çöp e, toplanmadan önce bunun önemli bir kısmını topluyoruz. Eğer biz toplamasaydık o çöp başınıza nasıl bir bela olacaktı bunu düşünün. Çözüm noktasında da sürem çok daraldı, şunu söyleyeceğim. Başka bir aldatmaca da Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye dayattığı yasa, yasalar, uyum yasaları. Avrupa bir model olarak ele alınıyor arkadaşlar. Bitirelim, sadece şunu düşünün. Avrupa'da e, geri kaynaktan ayrıştırma, yani geri dönüşüm yüzdesel olarak yüzde altmışlara tekabül ediyor. Yani yüzde altmışını geri dönüştürebiliyorlar. Ciddi bir rakam gibi gözüküyor. Ama Avrupa'da her yıl otuz üç milyon ton atık üretiliyor ve bu atığın on dört milyon tonu Türkiye'ye ihraç ediliyor. Aslında on dört milyon tonunu Türkiye'ye e, bir şekilde gönderdikten sonra geriye kalanın yüzde altmışını sadece e, geri dönüştürebiliyorlar. Tabii Hindistan ikinci sırada iki buçuk milyon tonla. Bu da başka bir sorgulamaya neden olsun. Nerenin çöplüğüne dönüştük diye Paris İklim Anlaşması'nı imzaladıktan sonra hani dünyayı kurtaracak, yeşil ekonomiye geçiş sağlayacak, fosil yakıttan kurtaracak Paris İklim Anlaşması var ya, işte Türkiye'yi dünyanın, Avrupa'nın çöplüğüne dönüştürdü. Bunu da bir düşünelim iki bin yirmi bir yılından bu yana. Çözüm var ama her şeyden önce aklın koruyuculuğundan kurtularak, çünkü düşünceler e, doğru olduğu için uygulanabilir değildir. Uygulanabilir olduğu için doğrudur. Bizi bu işin merkezine alırlarsa en iyi biz biliyoruz. Diğer taraftan karşılıklı güven olursa buna mutlaka aşama aşama bir çözüm bulunacaktır. Sözümü bitirmiş olayım. E, dünkü provada da Ali abi bana şunu söyledi. Niye gözlerini kaçırıyorsun ya da yere bakıyorsun diye. Bunun bir nedeni var. Çünkü e, ben bizim hikayemizin önüne geçmek istemem. Ne başardıysak bugüne kadar hep beraber başardık. Dolayısıyla bunu gölgelemek istemem. İkincisi de bir şey anlatırken hep bir şeyi saklarım. Yani kelimeler sadece anlatmaz, bazen saklardı. Yaptıklarımızı anlatırken yapamadıklarımızı hatırladığım için insanların gözüne bakarken çekinirim. Çünkü utanırım. Eğer bir gün adil bir dünya olacaksa tekrar böyle kapatalım. Bir anne gibi savaşalım. Gelecek sizlerde kadınlar.